Üsküp Havaalanı'ndayız. Bakalım Üsküp Havaalanı'ndaki duty free fiyatları ne kadar? Duruma göre buradan biraz bir alışveriş yapalım. Burada Prince diye bir sigara var. 2 karton 83 euro. Bu da 3 kartonu 91. Yani bunun ortalama paketi kaça geliyor? Zaten bununla şeyi dolduruyor. Kentler bu şekil. Patlatmalı fiyatları. Şurada Davidoff'lar var. Paketi 3.89'a geliyor. Burada 400 sigaralı Bestler var. 40 euro. 2 paket. 2 paket 40 euro. Bu da öyle. Aynı şekil. Parlamentler bir kartonu 41,5. 4.18'e geliyor. Burada patlatmalı var. Bu da bir paketi 25.95. Kaç tane var içinde? 10 tane var. Tanesi 2,5'a geliyor bunun da. Şu ikilisi de 44.90. Tanesi 4.90'a geliyor. Yo. Aynen bu 10 euro daha ucuz. Bu 5 euro. 5-6 euro daha ucuz. Winston'un var şöyle. Paketi 25.90. Bu Winston da 44.90. Carolina var. Carolina. 25.90. LM 26.90. Bir paketi. Yani şeyler daha mantıklı. Marlboro'lar. Bu Marlboro ikili 73.90. 39.90 Marlboro Touch Blue. Marlboro Gold 40 euro. Burada böyle. Burada Pro'lar var. 8.90, 7.5. Elektronik sigaralar var 7.90. 13.90. 7.90. Bu poplar küçükleri 7.90. Buralar 9 euro. Şöyle çiftli. Şunlar var. Bunu bilmiyorum ki bunu. 2,5 euro. Şöyle paket prolar var. 9,5 euro. Şöyle küçük sigara var. Bunun ne olduğunu çözemedim hala. 3,5 euro bu. Kaptan Black'ler 4,5 euro. Toscanello'lar 8 euro ile 7,5 euro arası. Şöyle.
Sigara grupları bu şekil. Bir de şurada tereyağlar var. Şöyle şu tereyağlar da 32 euro. Şöyle 32 euro. Burada Rothmans'lar var. 39 euro. 35 euro şöyle küçük var Rothmans'lar. Palmallar var. Sonra Lucky Strike'ler var. Bak patlatmalı. İkili kutu mu yok? Tekli kutu. Şurada 29.90 şu dörtlü patlatmalı bu. Dörtlü mix. Bakın şurada da var 3 karton. İkili patlatmalı 75.90. Şeylerin fiyatı bu şekil. Sigaraların. Bir de şimdi alkollere bakalım. Şu jagerler var. İkili iki tane de bardak var. 19.90. Burada büyük litrelik 3 tane bardaklı olanı var. O da 18.90. Sonra burada şöyle içkileri ben de Finlandiya iki tanesi 33.90. Smirnoff 37.90 ikili bunlar. Nemirnoff ikili 26.90. Danska var. İkili 30 euro. 100 euro şu. Jack Daniels var iki tane. Biri ballı biri normal 50 euro. Ballantines iki tane litrelik. Yani 2 litre 40 euro. Şuralarda var. Şimdi normal alkollerin fiyatlarına doğru gideyim. Ne kadarmış? Şu ismini bilmediğim var. 250 euro. Bunlar biraz pahalı, lüks. Bu fiyatlar normalde olmaz. Bunlar lüks. Biz bildiklerimize kaçalım. Bunlar var. 18.90. 41.90 Kaptan Morgan var. Bacardi 20, 16.5. Şu altlar 16 euro. Limoncino. Bundan alsak mı ya? Biz geçenlerde bir alacaktık, vazgeçtik. Burada Jack Daniels'lar var. 28.90. Chivas var. Bak şöyle renkli yeni çıkmış. 57.90. Bak yeni Chivas'lar 57.90. 30. Jack Daniels 28.90. Ballantines 22.90. Red Label 20.90.
Absolutlar var burada.
Dur gel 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 gel.
Şöyle. Şu kuru kafalı var. Sanki belki zamlanmıştır, tam bilmiyorum ama kaç paraydı ya? 15.90'a ben sanki Red Label'ı hatırlıyorum gibi ya. 15 liraya aldım gibi. Bu 6,5 euro. 40 euro. Buradaki fiyatları böyle, bir de bunun bir yanında da bir duty free var. Şimdi bir oraya da gideyim, onu da çekeyim. Bu da hemen yanındaki, sadece alkol var. 20.50. Şu 13. Sigaralara bakalım farklı mı? Hemen söyleyeceğim. Sigaralar da aynı ya burada. Hiçbir değişiklik yok. 25 bak, stripler de 30'du. LM 26. Winston 25.90. Parfümler var. Bak şu silimli yoktu bir tek orada. Şu 25.90. Tereyağlar 32 zaten karşıda gözüküyor. Şimdi ablalar geldi de biraz şey yaptım. Alkoller aynı fiyat. Absolutlara geçeyim. Burada aynı ya. Yani aynı orayla aynı fiyat. Şimdi bir hesap yapayım. Duruma göre şeyden sigara alayım. 3 karton. Patlatmalı sigaralar alayım. Kâra geçer miyiz, geçmez miyiz bir onu hesaplayacağım. Şimdi bu üçlü var. Üçlüyü alırsam tanesi 100 liraya gelmiş oluyor. Yani mantıklı mı? Bilemiyorum. Patlatmalı Winston. Türkiye'de ne kadar? Türkiye fiyatlarıyla hemen ya euro çok zamlandı. Euro çok pahalı olduğu için karar veremiyoruz. Bunun nasıl bir şey olduğunu. Şöyle bir bunu bilen biliyordur. Böyle. Bu 83 euro. Şimdi tereyağlar 32. Beylerbeyi 30 euro. Şimdi benim merak ettiğim Türkiye'de kaç para acaba? Şimdi hiç burada atlamayıp Türkiye'de mi alayım diye. Bilemedim yani şu an. Allah şimdi Duty Free'den çıktım ya. Türkiye'den alacağım diye düşünüyorum. Eğer fark olmazsa yani nasıl bir fiyat olur bilmiyorum da Türkiye'de burada 65 euro 3 kartonu. Hala kararsızım alsam mı almasam mı diye.
Bakalım yani fiyatlar çok olmuyor. Normal aslında fiyatlar Euro bazında. Çok da ucuz. Ama işte Türk TL'ye vurduğun zaman Türk şu an Euro 47 lira olmuş. 1 Euro 47 lira. Yani o yüzden biraz pahalı. Yani pahalı gibi geliyor. Şu an Türkiye'de sigaralar zaten 70-90 bandı arasında. Ama bunlar patlatmalı ya. Bir tık daha şey oluyor. Yani her türlü 150'yi havada verirsin. Türkiye'de 150'den aşağı zaten yoktur, imkansız. Bakalım yani buranın duty free'si bu şekilde. Sabiha Gökçen'de çeker miyim bilmiyorum. Çekersem zaten gösteririm. Üsküp'ün duty free fiyatları bu şekilde. Artık çekersem İstanbul'da Sabiha Gökçen'deki duty free'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.